Selam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Neden mi arkadaşlar? Çünkü üçgen oyun arşivini bilgisayarımıza yükleyeceğiz. İnternet kafeden almıştım. Upload etmiştim. İlk önce hızlı bir şekilde RAR'dan çıkartalım arkadaşlar. Çıkan kurulum dosyasına tıklayalım. Buradan tek disk var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu yoktu ben önceden aldığımda. Tıklayacağım buna. Tamam diyeceğim. Sonra üçgen arşiv kurulumuna tıklayacağım. Evet. Şu an üçgen oyun arşivi gördüğünüz gibi masa üstüne kısa yolu geldi. Gerekli programlar kuruluyor arkadaşlar. DirectX filan. Bakın üçgen oyun arşivi şöyle büyüteyim hatta. Siz de istiyorsanız açıklamayı Discord'u bırakıyorum. Sunucuma gelip alabilirsiniz. Bilginiz olsun. İlk önce gerekli programları kuruyor. Zaten bunlar olmazsa oyunlarda DLL hatası filan veriyor arkadaşlar. Örnek veriyorum DirectX hatası, D9 hatası, ondan sonra MSVCP ne bileyim ıvır zıvır. Şu an kuruluyor, kuruluyor, kuruluyor. İnşallah bu sene kurulacak. Ya bunlar bende daha önce kurulu olduğu için böyle arkadaşlar. Dediğim gibi böyle tıklıyoruz arkadaşlar ve geliyor karşınıza. Tabi sunucu olmadan oyunları görmek de mümkün değil. Yakında onun üzerinde de bir çalışma gerçekleştireceğim. Şu an hiç yoramam kendimi. Ama dediğim gibi program isterseniz beklerim.